Merhaba arkadaşlar, bugün Whalefin'in borsasının yeni bir etkinliğini size tanıtacağım. Arkadaşlar bu etkinlikle birlikte Whalefin'den çekilebilir tutar 30 dolara, 30 dolar oldu arkadaşlar. Buradan yatırımsız bir şekilde 30 dolarınızı çekebilirsiniz. Tabi bu çekmek için yapacağınız birkaç işlem var. Onları size anlatayım. İlk öncelikle Whalefin'in App Store'dan ya da Google Play'den uygulamasını indirmeniz gerekiyor. İndirdikten sonra KYC doğrulamasını yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra zaten size ekstra kuponlarda, şöyle de göstereyim. Kuponlarda ekstra ben almıştım. Ekstra 5 dolarlık KYC bonusu veriyor. Yani bunu çekebilirsiniz istediğiniz borsaya. Ondan sonra bu kırmızı paket diye bir şey geldi. Yeni etkinlik. Bunu hemen size kısaca tanıtayım. Arkadaşlar bu kırmızı paket size yeni yıl, bildiğiniz üzere Çin yeni yıla 1 Şubat'ta girdiği için böyle bir etkinlik yapma gereği duydular. Biz de buradan ödülümüzü alacağız, size de göstereyim şu şekilde. Arkadaşlar burada ilk başta bir kupon gibi bir şey çıkar. Bende çıkmıştı, ben aldım. Size buradan kupon şeklinde çıktığı zaman şurada alt tuşu gibi bir şey çıkar. Buraya bastığınız zaman şansınıza göre bir miktar veriyor. Bana 2.99 verdi. Size daha fazla da verebilir. Ondan sonra arkadaşlar buradan ekstra 5 dolar da alabilirsiniz. Bunu da göstereyim size. Arkadaşlar ilk öncelikle benim kodum üzerinden, evet buradan iki tane daha kırmızı paket benim kodum üzerinden alabilirsiniz. Buradan da 10 dolarlık size, yani iki kişiye, ilk gelen iki kişiye 5 dolar 5 dolar vermekte. Şöyle kodumu size göstereyim arkadaşlar. Kodum bu. Bunu şu şekilde hemen yazarsanız, kopyalarsanız, ben açıklamalar kısmına yazarım zaten bu kodu. Bu kodu alıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya gelip şuraya yapıştırdıktan sonra alt tuşuna basıyoruz. Bastıktan sonra size 5 dolarlık ödülünüz zaten direkt bakiyenize gelecektir. Bu bakiyeyi ister XLM coin olarak çekmenizi tavsiye ederim. Çünkü başka borsalara çekerken daha az komisyon ödüyorsunuz. İsterseniz de burada bakiyenize kalır. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu tarz içeriklerden daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu like atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.